Evet, görüşlerini paylaşmak isteyen olur mu bizimle? Bu 5 günlük eğitimle ilgili çok seviniriz. Geri dönüt alırsak sizden. Buyurun.
Bence çok güzel bir kurstu. Yani güzel bir programdan güzel bilgiler aldık.
Ne güzel böyle düşünmeniz, söylemeniz. Buyurun.
Ben çok beğendim bu kursu. Yani annemler bu kursa yazdırırken ben çok sıkıcıdır diye gelmek istememiştim ama geldiğimde çok mutlu olmuştum. Yani çok sevindim, çok güzel bir uygulama. Yani kurs.
Çok teşekkürler.
Çok güzel.
Buyurun.
Programlama öğrenmek istiyordum. Bu da benim için bir iyilik oldu. Çok güzeldi. Öğretmen de çok iyi anlatıyordu zaten. Diyeceklerim bu kadar.
Çok iyi. Başka var mı önerileriniz? Daha geliştirelim mi? Bundan sonra devam edelim mi aynı şekilde? Ya da daha bir ileri seviye açtığımızda gelmek, katılmak ister misiniz? İster misiniz?
Evet.
İsteriz.
O zaman biz de açarız.
Yani.
Başka? Velilerle ilgili, velilerin de görüşlerini almak isteriz. Sizler ne dersiniz?
Hocam çok kısa oldu. Biraz daha yayılmasında fayda var. Hani tam öğrendiler, bitti. Biraz daha geliştirmesinde fayda var. Bu süreç bir hafta değil de belki bir ay olmasına fayda var diye değerlendiriyorum ben.
2 ay yapalım. Evet. Biz de çok sayıda çocuğa ulaşmak adına süreyi biraz kısa tuttuk. Bunların devamlarını da Eylül'den sonra yapacağız. Daha üst seviye çalışmalar. Bilisim Günleri org'dan takip edebilirsiniz. Söylemek istediğiniz başka bir şey yoksa belgelerimizi verelim. Ama önce ne yapalım? Öğretmenimizi bir kocaman alkışlayalım.
Biz bir şey yapmadık. Asıl onlar yaptı her şeyi. Aslında bir de bu yeni bir şeyler öğrenmek isteyen çocuklarımızı bir alkışlamamız lazım. Benim ismini
Bunun sesi. Hoş geldiniz. Bu küçücük bir anı aslında sizlere bir belge. Ben isimlerini okuyayım, öğretmenimiz de sizlere versin. Berna Kılıç.
Birini bulsam ben ya. Acaba biri mi bulayım ya?
Evet.
Çok güzel. Bir. Evet, ben bu seninmiş. Tebrik ederim ben de. Gel. Seni.
Kaan Kılıç.
Şurada, burada. Kaan'cığım hadi bakalım. Oh. Hadi bakalım.
Ece Cemre Erdi.
Ece yakında. Buraya mı alalım Ece'yi? Şöyle alalım Ece seni. Kablosu. Ece, hadi bakalım. Tebrik ederim. 4 numaradayız sanırsam. 4 bende.
Fethi Ahmet Alkan.
Fethi Ahmet arkalardan geliyor. Bu da seninki. Hadi bakalım. Çalışmaya devam.
Şefika Nur Alkan.
Ya sen şimdi biraz daha çalışacağız değil mi? Hepleri birazcık çalışacağız.
Osman Halit Altınmakas.
Osman yakın kendi. Osman kandırdı beni.
Selin Yolcu.
O yok.
Poyraz Erdoğan.
Yok. Gel Poyraz. Al bakalım, bu senin. Tamam, hadi bakalım.
Aral Cavlak.
Öyle mi? Okey. Osman mı? Bu senin değil ama senin. Tamam. Şöyle. Osman'la siz değişecekmişsiniz siz.
Yahya Yolcu.
Yahya direkt geldi buraya. 10. Hadi bakalım. Şöyle. Ben nereye kayboldum o kaç tane gözün arasında? Ha? Heh, hadi fotoğraf çekelim. Tamam.
Sami Bağcı.
Sami yok.
Eren Gül.
Kaç numara?
12.
12. Eren geliyor. 13 Emre galiba. Değil mi? 12 Emre. Hadi Emre'cim çok teşekkür ederim. Hadi bakalım.
12 Eren.
Bu senin 12. 13 <laughs> Emre.
Emre.
Tamam. Emre'cim bu da senin. Devam edeceğiz. Değil mi? Çalışmaya. Hadi bakalım.
Muhammed Baran Ata.
Muhammed Baran burada. Muhammed. Gel bakalım.
Hocam açabilir miyim bunu?
Tabii sizin canım yani.
Tabii ki.
Açabilirsiniz.
Şöyle yapalım çocuklar. Böyle kaldırsın.
Açma.
Evet.
Evet. Nereye?
Ellerinizi alalım böyle arkaya.
Buradan mı alalım, oradan mı alalım?
O çocuklar otursun, kaldırsın belgeleri.
Tamam, eller oraya mı geçiyor?
Evet, belgelerinizi kaldırın yukarı bakın.
Evet.
Evet, belgeleri açalım çocuklar.
Yukarı kaldırın.
Açabilirsin şöyle. Ama kendi yüzünüzü kapatmayın. Değil mi? Hadi bir de şunlara led mi taksaydık ya?
Hangi
He, delip hemen iki tane led takalım mı bunlara? <laughs> Evet.
Sizleri de alabiliriz çocukların arkasına.
Siz de şöyle alalım, sizleri de velileri. Evet.
Çocukların arkasına, yanına.
Bir yerde durmak. Orada şey var, kamera var. Ben de şöyle geçeyim. Ben oraya geçtim. Ben şöyle kenara durayım. Bunu alayım. Bu kadar kenara kaçmayın hocam. Şöyle. Çok kenara yer kaplamayın. Tamam. O zaman böyle yaklaşalım biz. <laughs>
Çocuklar çekiyoruz.
Evet çocuklar, siz ayağa kalkın, şöyle bir şey yapın. Gösterin belgelerinizi. Yüzünüzü kapatmayın tabii, birbirinizi kapatmayın.
Evet.
Osman. Poyraz'a bak
Çocuklar değiştirmeyin. Bir tane daha alacağım.
Ayağını kendini kapatıyor.
Teşekkürler.